İnsanın en lezzetli ve tatlı ve kıymetli hissi olan muhabbet, eğer sırrı tevhid yardım etse, bu küçücük insanı kainat kadar büyüttürür ve genişlik verir ve mahlukata nazenin bir sultan yapar. Eğer şirk ve küfre düşse, el-iyazu billah, öyle bir musibet olur ki, mütemadiyen zeval ve fenada mahvolan hadsiz mahbublarının ebedi firaklarıyla biçare kalbi insaniyi her dakika parça parça eder. Fakat gaflet veren lehviyatlar, muvakkaten iptali his nev'inden zahiren hissettirmiyor.